Küçük, küçük harflerle yazıyorum şiirleri. Büyük yalnızlığı olan bu kentte. Büyük insanlarla yaşıyorum hayatı. Küçük ölümlerin olduğu bu ülkede. Önümde uzun bir masumiyet. Geride dopdolu bir boşluk. Aşkın tanrısı, yalnızlığın lekesi düştü içime. Unuttu verdiği son rüyayı giderken cebinde. Beyoğlu'nun düşlerinde geziniyor. Çocukluğumun sanrılarına tutuluyorum. Fatih'te soğuk bir gece. Samatya'da derin bir hece. Sisli sokakların tanrısı ayrı ayrı kilisede, camide. Neden yoksun ki anne? Lebon pastane durağı olsaydı keşke tramvayda. Bir makaron unuttururdu belki öptüğüm o tanrıyı. Hep, hep, hep o durakta inerdim onu özlediğimde. Maldor'un şarkısını dinlemiştik yan yana. Başka bir şarkı, başka bir aşk, başka bir hüzün, başka bir isim, başka bir tanrı, başka bir anne. Başka, bambaşka bir ölüm. Bana büyük bir ölüm gerek. Ölünmüyor bu kentte. Bana başka bir şehir gerek. Küçük harflerle yazdım bu şiiri. Büyük bir kentin içinde. Bana büyük bir ölüm gerek. Ölünmüyor bu kentte.